Merhaba arkadaşlar, bugün Dota iki kaptan modunda nasıl düzgün pickler yapabiliriz? Ee, örnekleriyle beraber birazdan göstereceğim. Evet, ilk olarak mid hero'muz Mirana'yı seçiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra carry Juggernaut seçiyoruz. Şu an takıma mesela Disabler, Nuker, Support ve Lane Support gerekiyor. Hemen Juggernaut'un yanına Magnus pick diyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi Support, Lane Support ve Nuker eksik. O halde Enchantress pick diyelim. Ve Lion. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi takım şu an gayet iyi durumda. Hiçbir sorun gözükmemekte. Evet. Şimdi bir diğer örneğimize geçiyoruz. Mid olarak Tinker pickliyoruz. Daha sonra Tiny. Ee, onun yanına I O pick diyoruz. İkisi combo yapabilir. Slark. Support olarak da Crystal Maiden pick diyoruz arkadaşlar. Evet, yine görmüş olduğunuz üzere sorunsuz bir takım. Feedlenmediği sürece kazanma oranı yüksek bir takım. Yeni bir örnek arkadaşlar. O D pick diyoruz Mid Heroes için. Ee, daha sonra Sven pick diyoruz. Sven'in yanına Oracle, Jungle olarak Lone Druid olabilir. Ee, daha sonra Nyx Assassin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tekrar bir sorunsuz takım. Kendiniz de kombinasyon yaratabilirsiniz bu siteden. Evet, bir diğer örnek pick'e geçiyoruz.
Invoker pickleyelim bir de. Daha sonra offlane Batrider. Daha sonra carry Anti-Mage pickliyoruz. Beastmaster yine jungler olabilir. Ve support olarak da Omni pickliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir Mükür biraz az gözüküyor ama fazla bir sorun teşkil etmeyebilir. Kırmızı olduğu zaman sıkıntı olabilir. Yine güzel bir pick arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Bir örnek pick daha yapıp bitirelim. Ee, tekrar invoker pickliyoruz. Sonra Axe pickliyoruz. Tank olarak. Ee, Keeper of the Light support olabilir. Sonra Sven ve Shadow Demon. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kendinize e, bu siteden deneyebilirsiniz. Siteyi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.